Başarılı oyuncu Kubilay Aka aradığı aşkı kendisi gibi oyuncu olan Hafsanur Sancaktutan'da bulmuştu. Çiftin aşkı dolu dizgin devam ederken sosyal medyada dikkat çeken bir hamle geldi. Bu hamle sonrası ikilinin ilişkilerine son noktayı koyduğu iddia edildi. İşte detaylar. Hafsanur Sancaktutan geçtiğimiz Temmuz ayında aşk sorusuna verdiği yanıtla adından söz ettirmişti. yirmi dört yaşındaki oyuncu, "Kimse yok, ben direkt cevap vereyim. Kalmadı ortalıkta adam" açıklamasıyla çok konuşulmuştu. Bu açıklamadan kısa bir süre sonra Hafsanur Sancaktutan'la meslektaşı Kubilay Aka yeni bir aşka yelken açmıştı. Aşıklar ilk kez Çengelköy'deki bir restoran çıkışı objektiflere yakalanmıştı. Başarılı oyuncu Kubilay Aka Kolombiya'ya gitmişti. Hafsanur Sancaktutan Kolombiya'da olan Aka'ya çiçek göndermişti. Tam bir hafta önce yaşanan bu olay sonrası ikiliden dikkat çeken hamle geldi. İki ünlü oyuncu birbirini Instagram'da takipten çıkardı. Sosyal medyanın konuştuğu bu hamle sonrası ikilinin ayrıldığı iddia edildi. Öte yandan Kubilay Aka, Cannes'daki fotoğrafları da sosyal medya hesabından kaldırdı.